Merhaba.
Merhaba.
Önce okurlarımıza bir kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Plazatur Turizm Genel Müdürüyüm. Bursa'da, İstanbul'da, Ankara'da, Antalya'da ofislerimiz var. Yurt dışında Dubai'de, Kuveyt'te, Lübnan'da ve Hindistan'da iki ofisimiz var. Ağırlıklı olarak Körfez ülkelerinden incoming yapıyoruz. Aynı zamanda kongre organizasyonları üstleniyoruz. Yoğun bir dönem geçiriyoruz.
Sizi tabii tanımayan yok. Bizler her sene ATM'de görüyoruz. Bir mukayesesini yapalım önceki senelerle. Bu sene nasıldı? Feedbackler nasıl?
Evet. Şimdi tabii bu seneden önce geçmiş 2 seneyi değerlendirdiğimizde 2 sene öncesine göre daha iyi bir yıl geçirdik. %12-13 civarında bir artışla kapattık.
Genel mi, plaza mı?
Biz kendimiz açısından değerlendiriyorum sadece.
Faksları alabilir miyim?
Pax olarak değil, çünkü bizde biraz Körfez ülkeleri olduğu için ben böyle gecelemeler olarak bakıyorum.
Öyle bakın, geceleme.
Gecelemeler olarak tam rakamlar aklımda olmasa da %12 ile 13 civarında bir artış gözlemledik.
O da güzel. Artış var.
Bu sene bir sıkıntı olmazsa bölgemizde, şehrimizde, ülkemizde gene bir %8 ila 10 civarında bir artış bekliyorum. Şu andaki veriler güzel gidiyor. Acentalarımız çok istekli. Türkiye çok popüler. Özellikle İstanbul, yani bırakın Körfez ülkelerini, Avrupa'da bile aslında popüler bir destinasyon oldu.
Tabii tabii. Hafta sonuna geliyorlar.
Türk Hava Yolları'nın buna çok büyük katkısı var.
Evet.
Onların tanıtımı çok önemli. Biz de özellikle ATM olmak üzere birçok fuarda hem B2B toplantılara sıklıkla katılıyoruz, hem bu tarz fuarlara, ama en yoğun, en büyük maliyetleri açısından değerlendirdiğimizde değer verdiğimiz fuar burası.
Onu soracaktım.
Evet.
En iyi pazar bu pazar yani Hindistan'a kıyas.
Bizim için en iyi pazar bu pazar. Aslında
Sonra kim geliyor? Hindistan mıdır?
ondan sonra Hindistan diyebilirim. Ama biz diğer meslektaşlarımız gibi Rusya'yla falan hiç çalışmıyoruz. O bölgeleri bilmiyorum.
Evet.
Bizim için ağırlıklı Körfez ülkeleri, Hindistan diyebiliriz. Hindistan'da ofisimizin olması da bize biraz katkı sağlıyor. Bu önümüzdeki ay Hindistan'da roadshow'a katılacağız 8-9 otelle birlikte. Bu sene iyi bir sonuç elde edeceğimizi düşünüyorum.
Harika. Şimdi ATM sorularım bitti.
Hı hı.
Kısaca geçtik. Sizin bir benim bildiğim geçen senede yaptığınız bir B2B workshop gibi bir şeyiniz var.
Evet, evet, evet.
Bu sene galiba gene tekrarlıyorsunuz.
Gene düşünüyoruz. Geçen sene, evet,
O beni ilgilendiriyor çünkü bizde MICE dergi de var.
evet, evet.
Öyle bir sorayım.
O ilk deneyimimizdi. Geçen sene 5 Aralık'ta Bursa'da gerçekleştirdik. Aşağı yukarı 130 civarında yerli acenta, 20-25 civarında yabancı acenta, 8 havayolu, 1500 Meeting gerçekleştirdik.
Şimdi bir kısa paragraf açıyorum, sözünüzü kesiyorum. Yabancı acentalar hangi ülkelerden, hava yolları hangi ülkelerden gibi.
Evet. Evet. Yabancı acentalar gene Körfez ülkelerindendi.
Ağırlık.
Ağırlıklı olarak Kuveyt ve Lübnan'dı. Bu sene o yelpazeyi biraz daha açacağız. Suudi Arabistan, Katar'da işlerinde olacak ve evet, hosted buyer'lar minimum 40 yapmayı planlıyoruz.
Hosted buyer'lar bunlar.
Yani geçen senenin tam iki katı yapmayı planlıyoruz.
Evet.
Hava yollarına gelince hava yolları tamamen local, yani bizim Türk Hava Yolları, Pegasus, Atlas hepsi vardı.
Türkiye'deki, ha okey. Katar matar falan yok yani eti.
Qatar Airways geldi, Emirates geldi, özür dilerim.
Ha var, onlar var.
Yani onlar da hani
Ha ha. Açıyorum ki yanlış anlaşılmasın diye.
evet, onlar da vardı.
Var.
Bu sene hava yolunda daha üst bir rakama ulaşacağımızı pek zannetmiyorum ama var olanlar mutlaka katılacaklar.
Air Arabia, low cost'lar var mı?
Air Arabia geçen sefer katılmamıştı. Bu sene evet, onunla da bir görüşmelerimiz olması lazım.
Fly Dubai var.
Fly Dubai, onlarla görüşmek lazım.
Var bu tarafa çalışan bir yer.
Doğru, doğru.
Peki.
Biz tabii işin tur operatörü kısmı olduğu için hava yolları biraz daha bizim oraya çağırdığımız misafirlerden katkı sağlayan firmalar.
Ama bir ayak yani.
Dolayısıyla bir ayak tabii turizmde bir ayak kesinlikle. Bu sene onu 19-21 Kasım tarihleri arasında planlıyoruz Bursa'da.
Ha, Kasım'da yapalım.
Ben hem katılımcılara hem medyaya bununla ilgili bilgi sunacağız.
Çok teşekkür ediyoruz kısa söyleşi.
Ben teşekkür ederim.